Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar.
Yes yes.
Bu sefer arkadaşlar Utku ile birlikte C S bir nokta altıda V S atacağız arkadaşlar. Utku nasılsın?
İyiyim kanka.
Bu arada Ut Utku dur konuşalım.
Arkadaşlar bu arada <laughs>
Heh, Utku kim derseniz Utku da benim yeni editörüm. Değil mi Utku?
Aynen.
Dur gözüm kaşındı.
Arkadaşlar bu arada bu ikinci denememiz.
Çünkü
C S durağa girelim dedik. Adam geldi çıkmadı.
aynen şerefsiz.
Aynen. Her neyse arkadaşlar. Başlayalım şöyle. Anladın mı şimdi bak ben sana havadan zıplayarak vurabiliyorum.
Aga vurma da canım sana. Konfig abi sıçtı. Aa, adamın nickine bak. Aa. Ben ama silah alamadım bak, sen şey almışsın, ben silah alamadım.
Aa, yani ne yapayım kanka?
Aga ağlama.
Ben niye alayım oğlum?
Ağlama.
Bak önüme çıktığın anda sana H S atarım.
Aa bunda F'ye basınca hareket yapmıyor değil mi?
Ne?
F'ye basınca skill yapıyor ya C S G O'da.
Hmm.
Ne zaman geçtin amına koyayım oraya?
<laughs> Kanka benim satın almam senden daha hızlı.
Aga sen çünkü kaç yıldır C S G O oynuyorsun. Benim bilgisayar eskiden bok gibiydi.
Sanki benim bok gibi değildi. Windows X P oynuyordum lan. Her şey düşükteydi bu arada. Eski konfigim hala daha duruyor bir tane U S B.
Aga yoksun.
Burası mavi.
Utku.
Kanka sen beni göremiyorsun. A-site'dayım, bekliyorum. Mermi bitti. Allah Allah Allah.
Ben de kol... Aa mermi almamışım. <laughs>
Alamıyorum. Bitti kanka. Bıçak gel, bıçak gel, bıçak gel.
Ben...
Bıçak gelme öyle. Bıçak, hayır bıçak. Allah.
Ti kaç canın?
Gel hadi.
Aga bu çocuk benden her türlü iyi oynuyor ya. Aga, aga videodayım asıl aga.
<laughs> Bir el alayım mı?
Aga videodayım ha. Şş, buraya kes ha.
<laughs> Evet.
Buraya kes.
Tamam.
Ananı mermi almadık ha. Buraya kes ha.
Tamam burayı keselim.
İki el üç el. <laughs>
Kanka hadi gel. Gel artık.
Geliyorum geliyorum.
Hadi ya. Hadi. Lan vuramadım lan, mermim bitti.
Baba oynuyor ya. Ha, yavaş çıkacaksın bu oyunda oğlum.
Aynen.
Öyle mal gibi abaza gibi çıkmayacaksın bu siktimin oyununda.
Fena vurdum ama ha. Fena vurdum oğlum. Bayağı vurdun.
Baba oynuyor tabi.
Emin misin?
Bu arada bu arkadaşımız Zula'yı sevmiyormuş. Artık sev o da oynayacak ama ben istiyor <laughs> falan. Ama
Ya hayır öyle bir şey yok. Ben editle kendimi oraya koyarım. <laughs>
aman.
Lan lan lan.
Vurdum vurdum, sus.
Bu pro taktik değil mi?
Saçım önüme geçti, bir dakika. Heh.
Senin saçın ne kadar uzun oğlum? Ben seni bile bilmiyorum.
Lag var. <laughs>
Arkadaşlar. Bu arada bekleyin lan. Ben de O B S'ten kayıt alayım. Hiçbir şey yok.
A, A, O P gel, O P.
Bekle ben de kayıt alayım. Yana o, kendi şeyi de koyarım. Kendi şeyimi.
Onu ilk de söyleseydin kanka.
Arkadaşlar durun.
Arkadaşlar ağlıyor, hile açacak şimdi Allah bilir.
Ne alaka oğlum? Ben öyle bir şey yapmam.
Sen. De iyi oynuyorsun sen, niye açsın?
Bunda değil oğlum böyle şeylerle.
Ya ben bu oyunu oynuyorum birazcık ya.
Ben şu an bir şey kayıt etmeye çalışıyorum.
Ya boş.
İnşallah çalışıyordur.
<laughs>
Ya da boş ver aynen.
Arkadaşlar ağlıyor. Başka yerlerde yaparız onu.
Ben neyse hiç takmayacağım. Başka, bu arada mermi aldım ha.
Bir dakika ya. Bir dakika.
Tekrar
Devam ediyoruz arkadaşlar.
teknik sıkıntılar vardı.
Aga neredesin? Yapma ne bir yapma
Böyle bir şey
Ben A kalpli.
ya.
yaparsa zaten ne?
E, e, editleyecek ne bir editleyerek silecek ya.
La,
Üf.
ne beni tehdit mi ediyor?
Hayır ne dedi? Abi bak konu konuşmayacağım. Oha mal ne yaptın?
<laughs> Bir koydum V S.
Sıç ağzına sıç sıç. Bir dakika.
Çocuğu rahat bırakın oğlum. Video çekmeye çalışıyoruz. Yeter artık. Kaçıncı deneyişimiz? Yemin ederim ben bile bıktım.
İki lan biz be, Meto Mert'le biz on denememiz falan vardı bizim. Seninle iki, yok sen üç falan dedi ha. Biz Mert'le acayip denedik. Olmuyor.
Ben bir ara video çekeceğim diye kanka yüz deneme yapmıştım. Hatta hepsini bilerek not, not aldım.
Abi gene mermi almadım.
Sen ciddi misin yoksa şaka mı?
Sana değdi mi benim mermilerim?
Hiç.
Aga nasıl kan çıktı arkada?
Arkadaşlar çaktırmadan ben bunu arkadan.
Aga yasak, A geldi.
<laughs> Size yok arkadaşlar ben bunu.
Gene mermi almadım bak, dur gidip alayım.
yediye basacaksın oğlum. A K falan da altıya basacaksın diye hatırlıyorum.
Hayır Ö Ç kanka, Ö Ç.
Sen tıklayarak mı alıyorsun?
Evet.
Ben hiç tıklayarak almıyorum. B dört, B iki.
Ben oynamayı bilmiyorum.
Onunla alakası yok bence. C S G O'da tabii ben de tıklayarak alıyorum. Çünkü C S G O'da tıklayarak rahat geliyor. Ama tıklayarak aldığım zaman kanka C S G O'daki tıklayarak alma rekorum C S G O nokta altıdan daha fazla şey olarak yani.
Arkadan mı geliyor?
B iki, B üç. Ne yapıyorsun lan orada?
Bilmiyorum ki, bilsem.
Neredesin? Oha ışınlanıyor mu koyayım?
<laughs> Kanka.
Kanka video çekeyim hoş.
Taba bas anlarsın.
Kanka şey yapıyoruz abi.
Taba bas taba.
Kanka video çekiyoruz. <laughs> Aga ya ee, sen beni ikide bir kesiyorsun.
Arkadaşlar
Oyun bozuk bu arada.
ışınlanma bug'ı bulduk. Clickbait değildir. Yüzde yüz. Linki tıklayın görüyorsunuz.
<laughs> Ve linke tıkladı ve içeri.
Şaka şaka.
Ya siktir git, ben oynamıyorum.
<laughs> Ekran açıp oynayabilirim ben bu arada.
Ne ekranı mı koyacağım kanka? Scout gel yiyorsa.
Dur Scout alayım. Scout alamam.
Oyun bozuk olmasa alırım da oyun bozuk.
Oyun bozuk, kol bozuk abi. Ne alaka oğlum, neresi bozuk? Ben adam akıllı oynuyorum. Ben bu arada Scout'ta anı.
Sese bak lan.
Sen no scope atıyorsun şu an.
Hayır lan.
No scope deniyorum bu arada şu an.
Oyun bozuk oyun.
Ah be. Arkadaşlar oyun bozukmuş.
Kanka artık no şey oynuyoruz, tamam mı? Scout oynuyoruz. <laughs>
Anladım.
Scout da alabilirim belki sekiz. Oha. Ha, bomba mıydı? Korktum valla.
Bomba serbest mi?
Serbest serbest.
Arkadaşlar bir like atarsanız var ya, kafanızı öperim.
Kafam. <laughs>
<laughs> Ama o, o kafadan değil, o kafadan değil.
Ay kafam. Kim nereye çekti lan?
Duvar vurdum, duvar vurdum, duvar vurdum, duvar
Oyun bozuk diyorum, inanmıyorsunuz ki.
<laughs> Videoda göreceğiz.
Abi arkadan arama yapıyor abim ya.
Oyun bozuk diyenler yoruma oyun bozuk yazsın. Oyun bozuk değil, editör çok iyi oynuyor diyenler.
Editör öğretti zaten bana oyun oynamayı. <laughs> O yüzden kötü oynuyorum.
Aynen.
<laughs>
Editör kazan.
Ya kalk git ya. Üf. Aga yemek var ya, kapat.
Yemin ederim yok. O B S'ten kayıt alırım bak.
Aga yapma şunu ya. Üf.
Yemin ederim yok. Allah Kur'an çarpsın.
Aga bak.
Ekran açıklamayayım mı?
Aga ben ekrana bakarsam video gider.
Hayır. Şey olmuyor değil mi? Evet, sende olmuyor. O B S'te oluyor sadece. Başka ekranı kayıt alabiliyorum. Kanka vallahi yok. Önüme gelirse vuruyorum oğlum.
Ne? Aga ya yürü git ya. Bir saat zıplayarak herif atamazsın.
Yemin ederim yok bak. Yemin ederim yok. Allah Kur'an çarpsın. Arkadaşlar çıldırtıyorum bu arada.
Aa lan.
Yemin ederim hile yok arkadaşlar. Vallahi yok, billahi yok. O B S'ten kayıt alayım diyorum. Hayır diyor işte.
Ay yayın. Al aga ben bakarım video sonra.
Tamam bir dakika vurmayın. Arkadaşlar <laughs> lütfen bir dakika dur.
Bari kill alayım ya.
Beleş kill alacak şimdi.
Senin O B S bozuk değil miydi?
Kanka şeyi alıyor. C S bir almıyor sadece.
Oynuyorum ben bu oyunu bu arada.
Ha evet.
İndir. Kendi hesap aç ama.
Tamam.
Amcana papsomçu.
Discord mu indiriyormuş?
Benim bilgisayardan gidiyordu ya.
Her neyse bir dakika. Ekranı ayarlamaya çalışıyorum. Bu beni vuruyor değil mi?
Yok vurmadım hiç.
Evet.
A- amcana papsomçu.
İç. Arkadaşlar lütfen bir T L verin.
<laughs>
<laughs> Kendimin hiç
Amına koyayım cenabet miyim neyim, zıplayamıyorum.
Bak hatta tuşsuz açtım. Bilerek oyuna şey olarak açtım ha. Ekran olarak. Oyun bu arada fena kasmaya başladım.
Ağlama.
Ben yeni aldım. Bak izleyenler gördü. İzleyenler gördü.
Orayı da koyacaksın ama. Tamam mı?
Koyacağım oğlum. Ekranı falan koyacağım.
Koy.
Tamam. Her şeyi de bak bu arada şey olarak başlattım. Oğlum bu ne lan? Yarım saatte ancak çözüyor.
Çok kötü oyun ya falan. <laughs> Şaka şaka.
Hah.
Hadi A W P gel.
Oğlum kolum masaya sürttü kuş şeyi gibi. A W P yok bu arada.
Aga biz niye videoda
Benim o kadar param yok. O kadar param yok. Deagle oynarım.
Aga biz niye videodayken konuşamıyoruz?
Aynen arkadaşlar biz özürlüyüz. Videodayken konuşamıyoruz.
Aga cidden bak Mert'te de öyle.
Ya konu yok ki. <laughs> Her neyse.
Video dışı boş konuşuyoruz. Onun ya.
Arkadaşlar bu arada Ronaldo karantinadan kaçmış.
Ben kaçmış. Bana ne?
Bize ne?
A W P'm gitti, ben oynamıyorum bu oyunu.
Aa, tamam almıyorum lan A W P'yi al.
Vay param yetmiyor A W P.
<laughs> Kendi A W P, A W P çekiyorum.
Fakiriz moruk, yapacak bir şey yok.
Tamam lan Deagle oynayacağım.
Kanka gidiyor.
Deagle oynayacağım.
Deagle oynama, ben param yok alamıyorum.
Söz. Deagle'da mı yok? Sen o zaman taramalı al. Taramalı hafif al falan.
Aga buradan tarayarak WhatsApp'tan mesaj geliyor.
Telefonunu kapat oğlum.
Abime geliyor galiba.
Ah be. Kaç kaçı oğlum sen beş gidiyor.
altmış iki.
Arkadaşlar böyle bir rezillik yok ya.
Ya.
Şaka yapıyorum şaka. Abone olmayalım çünkü kokuyormuş.
<laughs>
Kanka video çıksın. Ne yazdın oğlum? Ben hiçbir şey anlamadım. Türkçe karakter.
Adama yazdım ya, adam geldi reis diye. Çıktı değil mi? Yok.
Oğlum ya bunları basacak mı moruk ya?
Aynen. Arkadaşlar eee, her neyse ikisini de alacağım zaten benim için hiç önemli değil. Reis'e bir tane kafa atsam kafanı kırarım.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar, adamı çıkarttık. Zarla da olsa zurla da olsa bence Yunus'tu ama neyse.
Aynen. Selam ver lan Yunus. Adam akıllı konuş bari. Az önce geldin oyuna. <laughs> Ya, ya da sen değilim.
Oğlum oyunda değilim ki ama.
Tamam sus hadi boş yapma.
Arkadaşlar konuşan Yunus ha.
Onun sesini böyle ııı ekleyelim kanka. Aga zıplayarak kafa vuruyorsun, böyle bir saçmalık yok ki bu oyunda.
Aga adam bombayı kurmuş gidecek sandım.
Bu arada kaydediyorum her şeyi. Hatta senin durdurduğun yeri bile kaydettim kanka.
Orayı koymayacaksın ama.
Zerresine kadar.
A W P gel.
A W P'm yok. Deagle geleyim. Daha kolay olur.
A W P gel. Umurumda değil. <laughs> A W P gel.
Siz C S'den mi bahsediyorsunuz Zula'dan mı?
Tamam alayım o zaman. Bekle.
Aga ya şey hayır sus. Zula gelemezsin zaten.
C S P K. Aynen sus oğlum.
Çünkü indirmedim.
Gel hadi. Hadi A W P. No scope atacağım.
This is P U B G.
Zıplayarak no scope gelirse bir de abi ping çıktı. Ping çıktı. Ping çıktı. İnterneti sömürmeye başladılar.
Ay korktum puşt.
Abi şey,
Aga dibime girmişsin, ne yapabilirim?
no scope deniyorum. Her neyse. A W P alacak param var.
Keşke bunda da lazer falan olsa. A, a, amcana popsiyon çek.
Gel lan.
Aklıma takıldı
A W P gel.
Adam birinci oldu.
şu.
No scope ama.
Noskop mu? Uzaktan.
Tamam. Ama atarsam şimdi şey deme.
Tamam.
Kaydediyorum bak.
Ha, ha!
Arkadaşlar bakın no scope'a bakın. Bak bak bak. Hadi be.
Bak göte bak bak.
Şöyle bir koysam. Ah be. Hadi. Ah. Üste gidiyor. Mermiler üst, üste gidiyor. Reload yapıyor lan silah.
Benimki de.
Allah belanı vereyim. C S G O'daki gibi değil.
Amcana popsiyon çek. Aa vurdum.
Aa, seksen üç vurdu.
Canı on mu ne?
Yok oğlum. Aa vurdum.
Hayır. Hayır.
on yedi.
Hayır. Sen biliyorum.
Canın on yedi bu arada senin. Benimkisi on yedi. Şöyle bir koyuyormuşum var ya, duvar gidiyor. Reloadlamam lazım. Sen beni var ya böyle vurursan sen Markayev'in çocuğusun.
Çıkacak mısın? Yoksa üç yüz altmış geleyim mi?
üç yüz altmış gel.
Ağzımda sakız var, konuşamıyorum.
üç yüz altmış ne ya? Ben yedi yüz yirmi vurdum adama.
Ve
Ben bin seksen vurdum oğlum adama. Fazla döndüremiyorum. Ser-, sensitivity çok düşük. O koydu.
ciddi nasıl kopma attın?
Evet.
Ben nasıl oynamadım kanka?
Bak, bak. Hatta video eklemem, sana videoyu izletirim. Gerek yok bence videoyu eklemeye.
Aynen çok saçma durur. Ben hileyse söylerim zaten size.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar bir like tamam mı?
<laughs>
Siz Ronaldo gibi yaşarsınız. Size diyeyim.
Ronaldo ölüyormuş bir de yarın. <laughs>
Arkadaşlar yarın ölürse zaten yaşayamazsınız.
This is fucked up.
Ama belki, e, ölürse bu yaşayabilir.
İnşallah facecam açık.
Oley. Facecam açık mı? <laughs> Ben öyle bir şey yapamam.
Değildir değildir, yanlış dedim, dur. This is fucking.
<laughs> Ben senin yüzünü biliyorum ki izledim videoda. <laughs>
Ne?
Ben senin videoda izledim. Saçın fazla sarı değil bu arada.
Altın sarısı kanka benim saçım. Orada ben banyodan çıkıyorum kanka ve her o videoda.
Ben de diyorum bunun saçı neden böyle dümdüz böyle. <laughs>
Ne? Benim saçım zaten düz de.
Senin saçın
Ama o kadar şey öyle mal mal durmuyor yani, güzel duruyor benim saçım.
hayır bari hafif böyle yukarıya kaldırsın. Benimkisi bayağı düz.
Benimki altın sarısı saçım.
Benim küçükken hem kıvırcıkmış hem de sarıymış.
Ne yaptı
Ne zaman bitecek
Lan hepsi.
oğlum?
bu maç?
Ana, anan altın mı doğurdu ilk? <laughs>
Eee gerizekalı es attım bak senin yüzünden çocuğa.
Arkadaşlar açmış hileyi.
Ya.
Oğlum korktum adamdan. Adamdan korktum lan. Bizim adam
Kanka
Lan
atlıyor.
son iki part.
çevirecek çevirecek vallahi çevirecek.
Ben adamdan korktum.
Oha lan girdi. Oha heh. Amcana pop zomçuk.
Ya çevirecek.
Ne çevireceğim?
Ha tamam tamam.
yirmi olsun bitirelim kanka.
Arkadaşlar yirmi olduğu zaman videodan ayrılmıyoruz.
Niye?
<laughs>
İçeriden ses geldi.
İnşallah videoda sesim çıkıyordur.
Çıkıyor çıkıyor. Ya kalk siktir git, ben orada şey geliyorum.
Hadi be.
İki iki
Abi bir köyün de. Abi. Her neyse param vardı.
Arkadaşlar ben bu maçı almazsam e, kanka kanka burayı kes de e, salsana onu.
Ha.
Kanka. Heh. <laughs> Devam ediyoruz.
Arkadaşlar teknik bir hata oldu.
Aynen. E, Smackdown daldılar.
Hadi go go. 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 Hadi go. Bu arada no scope deniyorum. Aa, lan vuramıyorum. Lan.
Lan artık.
Kapattım mı yanlışlıkla?
Ah be.
Oho. Baba oynuyor tabii ki de. Ne ses? Niye erken başlıyor kanka maç? Bak giriyor ben.
Kanka şeyden dolayı. Hayır.
Azaltmışlar onu.
Ayarlamışlar. Aa, yanlışlıkla oto aldım. Oto al hadi oto.
Oo aldın mı? A W P mi oğlum?
Oto al. beş. Tamam ben Deagle oynuyorum.
Ben hemen çıkıyorum.
Sakat.
Görüşürüz. Yemin ederim videoda direkt sormadan çıksana oğlum.
Aga hayır hayır öyle sıkma mal mal. Ne yedim ben sana az önce?
Mermi bitti bu arada.
This is fuck. Şey mi geliyorsun?
Ha, aynen A W P.
Mermi bitti diyene bak bak bak. İşte bak bak.
Lan vuramıyorum. <laughs> Arkadaşlar vuramıyorum. Kanka videodayım yemin ederim.
Ee, arkadaşlar kolsuzluğun bu kadarı.
Bizim... Abi vuramıyorum. Bir dakika ben ben. Allah!
Arkadaşlar bir insan bu kadar mı kolsuz olur? Kanka bırak çevireyim.
Oğlum hayır vurulmuyor.
Şş, kanka kanka.
Silah bana girdi.
Kanka dur dur buraya, buraya kesersin.
Silah.
Bırak böyle şey yapayım, böyle çevireyim, çok güzel olsun, tamam mı?
Hı hı.
Evet tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gene Smackdown yaptı babası buna. <laughs> Şaka şaka.
Tamam. Şöyle bir bombayı atayım. Karşıya gidiyoruz.
Valla ben şey bu normal bomba sandım.
Şöyle var ya, bir koysam şöyle duvardan ölecek. Tam duvarın şurada.
Ne yapıyorsun ne? <laughs> This is fuck Arkadaşlar benim gibi kolsuzu görmek istiyorsanız like atın, yorum atın, abone olun.
Lan!
Vallahi kolsuzu.
Ah be!
This is fucking boom. Aga çok kişi yazdı ya. Ben belki senin silahını alacağım. Bunu kayıt alıp bana Instagram'dan <laughs> yazar mısınız? Atar mısınız?
Bak şimdi oba oba hop buba.
I'm, I'm, I'm gonna pop some.
Bekle.
Ne yapıyorsun aga? Göte bak göte. <laughs> Aga ben götüne bakıyordum ama niye vuruyorsun ki? Kanka.
Ay. Tamam tamam. Hadi arkadaşlar bak. elli ya. Düşünsene comeback atıyormuş. Benim mouse bozuluyor falan.
Ah. Şarkı kırk dakika olmaz video. <laughs> Am am I'm gonna pop some check something up. Bir dakika başım şey oldu. Abi saçım şu an çok değişik duruyor.
Evet. Hadi.
Ev siktiğimin sesini yapma, sıçarım ağzına senin. Evet.
Ah be.
Nevi. Yapmayacağım dedin, yemin ettin.
Senden öğrendim.
Öğretmeseydin baba.
Sus ya.
Arkadaşlar Nebi Öz baskı yapıyor.
Aa sen nereden biliyorsun? Of çok güzel. Oyun bozuk bu arada.
Ben gizli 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 ajanım.
Böyle bir fake bir vuruş yok çünkü. Ne yapıyorsun abi? Şarkı açıyor manyağa bak.
Ben ben gizli ajanım bu arada.
<laughs> Tamam tamam anladım nereden. Ne bir?
Nereden biliyorsun? Sen de biliyorsun.
<laughs> Aman gel.
En güzel yeri de şu taktım.
Hayır.
Şu an orayı duymak istiyorsun değil mi?
Tutsana oğlum.
Sus lan.
Lan ah be vuracaktım. Görmez zannettim de ayar yapmıştım ben bunu. Bu smoke'tan görüyor.
Aga inşallah şarkının sesi gelmiyordur. Abim şarkı açtı ya.
Yok gelmiyor.
Taktım taktım.
Arkadaşlar burayı yok gibi sayıyoruz. Her şeyi kesmek zorunda kalan benim anasını.
Ne <laughs> ama çocuğa edit çıkıyor. <laughs>
Her neyse.
Aga be.
Ben yarın yaparım.
Ne bir yapma şu sikimin sesini.
Ya ya bir dakika saat kaç? Tamam yaparım. Yarın falan.
Abi yapma şunu. Yumruk yiyeceğim benden bak geleceğim oraya.
Zaten sabah kalkıyorum kanka yaparım.
Ne yapıyor? Öldür beni sik belamı ya.
La, lan lan sıkamıyorum.
Tövbe tövbe.
Lan sol tık basmıyor. Oğlum sol tık basmıyor.
Aga da git ya. Tövbe. Aga ben zaten kolsuz.
Lan.
Ne yapıyorsun?
Bıçak deneyeceğim. Bıçak. Oğlum vallahi sağ tık da şey.
Arkadaşlar combo mu geliyor? Adam bir kill alırsa sıçıyor ağzıma.
Oğlum söyleyeyim kanka.
Ne?
Kulaklığın şeyi benim mouse'un arasına girmiş. Basılmıyor. Sabahtan beri o büklüyor.
Bir de combo açıyormuşum.
Bak şimdi arkadaşlar böyle bir grenade görmedim. Burayı ben bu arada koyacağım. Çok güzel grenade'ti. Bu sayda atılan. Tamam bak bu grenade'e aklınızda tutsun. Bak şurada adam var. Şuraya grenade atıyorsunuz ölüyor.
Ana.
Şurada adam var.
Aga.
Hotel Trivago. Hotel Trivago.
Aga dediğim. Aga sıç ağzıma sıç sıç.
Tamam. Çarız.
Aga. <laughs> Yapma şunu yapma.
Lan mermi bitti.
Vallahi mı? Vallahi mı?
Bak.
Ya vuruyorum da sövmüyorum oğlum.
Abi tam şey gösterirken.
Eee sonra?
Sen var ya fena ışınlanıyorum ben de.
Senin lagan var aga. Aga iki kill alırsan maç bitiyor bu arada yeni yap.
Yemin et.
Allah. Sen de bir kill alırsın. Aga neden iki?
Emin misin? Bakın arkadaşlar şu şuraya böyle atarsanız şorta gider tamam mı?
Aa. Ben niye hiç sis almadım?
Şu flash şorta gider bak bunlar benden.
Long'a atılacak flash zaten çok belli.
Vuramadım mı cidden?
Bak şuraya attığınız zaman şuraya gelecek. Şöyle dönüp şöyle vurursanız zaten gider.
Arkadaşlar birazcık Utku kulağınızı çürütmüyor mu? Bak.
Bilgisayara uyarı geldi abi. O B S videoyu çekmeyi durdurdu. Yer yetmiyor.
Aga be. <laughs> Yer yetmiyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar siz benim gibi bilgisayarınızı temiz, tamam, hiç bok indirmeyin, edit yapmayın, şey yapmayın, uğraşmayın, gidin başka bilgisayarda yapın. Size
Aga sıçacağım ölme.
mermi bitti.
Amcana bak. Ölmüyor. Sıçacağım bak.
Arkadaşlar troll, troll.
Rezil etme beni. Taşak geçiyor ben sıçacağım.
Arkadaşlar kol, kolsuz. <laughs>
Ya. Koşu yoluna attım artık. Amcana bak.
Sabahtan
Evet sabahtan beri.
sabahtan beri vuramıyorum.
Baba oynuyor bu oyunu ya.
Na, aha, hı. Arka planların sesleri hep bende kayıtlı var. <laughs>
<laughs>
Ben onları gizlice koyacağım bu arada.
Öyle ben video izley izleyip silerim ki bu arada.
Kale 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 kapsın. Am
Aga sakat mısın?
Vurmanı bekliyorum oğlum. Sonra troll yapıyor. Abi.
Sakata bak ya. Gel videoyu bitirelim.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bekle bekle öyle değil.
Like atın.
Bizim benim bitirişim var.
Ama e, bu Yusuf'un kankası. Şaka şaka arkadaşlar.
Şaka lan şaka güldü.
Aha.
<laughs> Oraya efekt ekle. <laughs>
Açık Discord sunucumuz açıklama da.
Gel gel daha bir ya daha orayı yapmadık daha gel daha.
Kayıt olma, kayıt olma.
Gel daha yapmadık daha orayı gel şurada.
Ha. Gel birlikte.
Gel sen gel şuraya şu tapada durun.
Gel karşı karşıya.
Bak sikeceğim ben hanım bak şimdi. <laughs> Buraya. Buraya çıkamıyoruz ama ya.
Bekle ben de. Çıkılıyor.
Ya ben çıkamıyorum.
Bak.
Gel üstüne bineyim. Ay tövbe tövbe.
Ah, gel. Gel. Gel oğlum.
Aga video kırk dakika oldu, ben bunu nasıl edeceğim? De sen editliyorsun. Ne yapıyorsun kanka?
Hadi. Hadi. Üstüme çıkamıyor.
Ha çıktım.
Heh.
Gel sen de.
Ben oraya nasıl geleyim?
<laughs>
Ben burada doydum.
Hadi gel burada videoyu bitir. Burada videoyu bitir gel. Ha, hadi bitir videoyu. <laughs> Zoom at kanka buraya.
Arkadaşlar. Tamam.
Allah rızası için.
Arkadaşlar Allah rızası için like atın, abone olun. Abone olanların hayatı zengin oluyormuş. Öyle dediler ajanlar. Şimdi e, ben F B I'ye gidiyorum. Bunları ayarlayacağım. Paramı ayarlayacağım size. Ha bir de açıklama.
Sesin kesildi.
Lütfen gelin. Lütfen. Lütfen. Lütfen ve kayıt olmayıp çıkmayın lan.
<laughs> İyi günler, bay bay. Ya hele anam ama nasıl bitiriyordu? Hadi görüşürüz.